Burcu Kıratlı ile Sinan Akçıl bugün Beşiktaş'taki lüks bir otelde ikinci kez dünya evine girdi. Çiftin şahitliğini ise Sibel Can, Hatice Şendil ve İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy yaptı. Aralık 2018'de küçük bir arkadaş grubu eşliğinde Amsterdam'da nikah masasına oturan Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı, evliliklerinin 9. ayında boşanmışlardı. Ancak ayrılığa daha fazla dayanamayan ikili bugün beraberliğe yeniden evet dedi. Geçtiğimiz aylarda evlilik kararı alan Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı, 40 kişilik davetli eşliğinde İstanbul Beşiktaş'taki lüks bir otelde gerçekleşen nikah töreninde ikinci kez dünya evine girdi. Akçıl, nikah öncesi salona girişte Kıratlı'yı piyano çalarak karşıladı. Ardından Kıratlı'nın önünde diz çöken ünlü şarkıcı, müstakbel eşinin elini öptü ve konukları selamladı.
Kıratlı hanımefendiyle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
İkinci kez ve son kez evet.
Evet, şahitlerimiz sizler çift.